Trigonometrik integraller örnek soru beş. Bu videomuzda trigonometrik integraller konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki integrallerin sonuçlarını bulunuz. A şıkkı. İntegral cos kare x çarpı sin iki x dx neye eşittir diye sorulmuş. Öncelikle burada verilen iki cos ve sinli ifadenin içerisindeki x'li kısmın birbiriyle aynı olmadığını görmeliyiz. Bu ikisini aynı yapmadan bu tarz sorularda hareket ederek bir yere ulaşabilmemiz pek mümkün değildir. Buradaki sin iki x'i yarım açı formülüyle parçalamalı, parçalamayı düşünmemiz lazım. Sin iki x yarım açı formülüyle iki sin x cos x haline getirilir. Bunu biliyor olmalıyız tabii ki bu soruyu çözebilmek için. Şimdi buradaki sin iki x yerine şunu yazdığımızda kolayca çözebileceğimiz bir integral elde ederiz. Cos kare x çarpı iki sin x cos x. Şu iki integral dışında düşünelim. Buradaki cos'ları çarpalım. Cos küp x çarpı sin x dx. Burada açık bir biçimde değişken değiştirmeyi uygulayabileceğimiz tertemiz bir hal var. Kosinüse u dersek türevi sinle sin x'tir zaten. Eksi sin'dir. Dx'e çarpma durumunda. Cos x'e u diyoruz. Du eşittir eksi sin x dx. Yani şurası eksi du oldu. iki cos x'e u dedik, u küp. Şurası eksi du oldu. Eksisini integralin başına aldım. Du. İntegral alacak olsak eksi iki u küpün integrali u üzeri dört bölü dört artı c. Şunlar sadeleşti. Eksi u kare bölü iki artı c oldu. U dediğimiz şeyi yerine yazarsak o kosinüs x eksi cos kare x bölü iki artı c sorumuzun cevabıdır. Oldukça basit bir trigonometrik integraldir. Eğer ki sin iki x'in iki sin x cos x'e eşit olduğunu biliyor ve burada kullanmamız gerektiğini görebiliyorsak. Bunlar yoksa zaten çok zor sorudur. Şimdi buraya geldiğimizde integral sekant dördüncü derece x çarpı tanjant dördüncü derece x dx eşiti nedir? Sekant tanjant çarpım durumunda iken şu eşitlikleri biliyor olmalıyız. Sekant kare x bir artı tan kare x'e eşittir. Gerektiğinde sekant kare x yerine bir artı tan kare x veya tan kare x yerine sekant kare x eksi bir yazabilmeliyiz. Ve dahası bilmemiz gereken şey tanjantın türevi Sekant kare x'tir. Sekantın türevi sekant x çarpı tanjant x'tir. Şimdi gidişatı nasıl belirleyeceğimizi tanjantın derecesi gösterecek bize. Tanjantın derecesi çift ise sekant kare bırakmanın hedefine düşeceğiz. Tanjantın derecesi tek ise o zaman da tanjant x yalnız bırakacağız. Sadece bir tanjant x, öyle çözmeyi deneyeceğiz. Buradaki tanjantın derecesi çift olduğu için sekant kare bırakmaya çalışacağız ve tanjanta u diyeceğiz. Buradaki sekant dört x var. Bunu sekant kare x çarpı sekant kare x yazıyoruz. Tanjanta dokunmuyoruz. Tanjant dört x dx. Burada diğer bir hususu söyleyeyim. Sekantın derecesi de tabii ki önemli. Sekantın derecesi de çift. İkisi de çift çiftse kesinlikle ve kesinlikle sekant kareyi yalnız bırakacağız. Diğer her şey tanjantlı olmalı. Tanjant tek derece olsun burada. Sekant çift derece olsun. Bu durumda iki türlü de çözülebilir. Sekanta u diyerek de çözebiliriz. Ama burada sekantın derecesi çift iken her zaman ve her zaman sekant kare bırakıp tanjanta u demenin peşine düşelim. Sekantın derecesi tek olursa sekanta u demenin peşine düşeceğiz. Umarım anlatabilmişimdir ki bunun zaten konu anlatımı mevcuttu. Oraya dönüp oradaki detaylı söylemleri tekrar inceleyebilirsiniz. Şimdi buraya gelirsek şuradaki sekant karenin yerine bir artı tan kare x yazıyoruz. Sekant kare x çarpı bir artı tan kare x çarpı tanjant dört x dx. Tanjanta u dediğimizde onun türevi sekant karedir. Du sekant kare x dx olur. Ki burada işte sekant kare x dx'imiz mevcut. Burası du. Burası bir artı u kare. Burası u üzeri dört. Burası da du. Burayı çarpıp arkasından integrali kolayca alabiliriz. U üzeri dört artı u üzeri altı du.
Şimdi integral alacak olursak üssü bir artırırız. U üzeri beş bölü beş artı u üzeri yedi bölü yedi artı c. Neye u dedik biz? Tanjant x'e. Getirip yazacak olursak yerine tanjant beşinci dereceden x bölü beş, tanjant yedinci dereceden x bölü yedi artı c integralimizin sonucudur. Ben bu tek çift bunları aklımda tutamıyorum diye düşünenler şöyle bir yol düşünmesi lazım. Bu tarz sorularda ya sekanta u deyip değişken değiştirmeyle çözeceğiz ya da tanjanta u deyip değişken değiştirmeyle çözeceğiz. İşte türevleri ve bilinmesi gereken kurallar bunlar. Gerekirse bu üçünü yazıp ona göre değişken değiştirmeyi uygulayacak hale getirip soruyu çözmeyi hedeflemelisiniz. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.